Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kargomuz geldi. Bu videomuzda hem kutu açılımı, hem inceleme, hem de hızlı bir şekilde kurulumunu yapacağız. Gördüğünüz gibi Türk malı olduğu kutunun üzerinde belirtilmiş. Hemen yan tarafta on iki yaş altı için uygun değildir. Maksimum yüz kilogram taşıyabilir. Dizlik, kask, dirseklik gibi koruyucu ekipmanlar kullanın şeklinde belirtilmiş. Hemen diğer yüzeye geçtiğimiz zaman on iki yaş üzeri için uygun olduğunu, maksimum yüz kilo taşıyabildiğini görebiliyoruz. Yine katlanabilir olduğu burada belirtilmiş arkadaşlar. Maksimum yüz on santim, minimum yüz santim. Hemen yan tarafta ölçülerini görebiliyorsunuz. seksen altı santim, yüz on santim. Yine burada ağırlık olarak dört nokta yirmi üç kilogram olduğu belirtilmiş arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açabiliriz. Kuruluma geçmeden önce kutu içeriğini tekrar göstereyim arkadaşlar. Malzeme kalitesi bayağı güzel duruyor. Şimdi kuruluma geçebiliriz arkadaşlar. Buradaki parçayı sola döndürerek açıyoruz. Açtıktan sonra buradaki mandalı şöyle biraz daha yakından göstereyim. Yukarıya doğru çekmemiz gerekiyor. Çekelim. Çektik. Ve istediğimiz ayara gelince bırakacağız arkadaşlar. Şu anda açık seviyede. Tekrar bu parçayı sağa doğru döndürerek sıkıştırıyoruz. Evet, şu anda sıkıştırdık. Gayet sağlam oldu arkadaşlar. Şimdi diğer parçamıza geçtik. Parçamız eğer yerine oturmuyorsa bu şekilde sola döndürerek bunu da birazcık açıyoruz arkadaşlar. Şimdi Evet, en aşağıya oturmuş oldu. Şimdi bunu da içinden çıkan alyanla sıkmamız gerekiyor. Biraz daha sıkalım. Burası tam fren mi değil mi tam anlayamadım ama galiba yavaşlatmak için bu şekilde bastırmanız gerekiyor. Evet, bir deneme yapalım şöyle evde. Gayet güzel arkadaşlar. on iki yaşındaki biri için bayağı iyi. Şimdi sekiz yaşındaki biri sürse nasıl olur onu göstereceğiz sizlere. Başlayabilirsin. Tamamdır. Şimdi de on iki yaşındaki biri sürse nasıl görünüyor onu göstereyim. Sizlere de tavsiye ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.